Baş parmağınızda yarım ay şeklinde ince bir iz fark ettiniz mi hiç? Tıpkı bir hilal gibi. Bunun sadece fiziksel bir iz mi yoksa daha derin bir anlamı var diye merak ettiniz mi? İşte baş parmağınızda bulunan bu yarım ay, yani lunula, aslında arkasında derin bir spiritüel anlam taşır. Spiritüel dünyada baş parmak kutsal bir parmak olarak anılır. Peki bu parmakta bir yarım ay veya lunula belirdiğinde bu ne anlama gelir? Bu bir manevi yetenek ve bilgelik işareti mi yoksa bir değişim uyarısı mı? İzlemeye devam edin çünkü bugün lunulaya derinlemesine bakacak ve arkasında saklı tüm spiritüel sırları keşfedeceğiz. Lunula'nın arkasında saklı spiritüel sırları araştırmadan önce, öncelikle bunun tam olarak ne olduğunu ve nasıl göründüğünü inceleyip anlamamız gerekir. Lunula, baş parmağınızın tırnak kökünde belirgin bir şekilde görülen, genellikle beyazımsı renkte hilal şeklinde bir bölümdür. Lunula çoğunlukla baş parmakta en belirgin şekilde fark edilir, fakat bazen elin diğer parmaklarında da görülebilir. Hatta tıp alanında sağlıklı ve beyaz bir lunula iyi sağlık ve fiziksel iyi oluşun bir göstergesi olarak kabul edilir. Fakat lunulanın spiritüel anlamı bu fiziksel yorumların çok ötesine geçer. Lunula birçok farklı kültürde kabul görmüş ve benimsenmiştir ve tüm bu kültürler lunulayı çeşitli derin anlamlarla ilişkilendirmiştir. Çoğunlukla lunula, hilal şeklinde olması nedeniyle ay sembolizmiyle bağlantılıdır. Aslında antik Mısırlılar arasında lunula'nın ayı ve onun döngülerini temsil ettiğine sıkça inanılmıştır. Onlar bu işaretin yaşamın yeniden doğuşunu ve evrenin ilahi düzeniyle ritmini sembolize ettiğine inanırlardı. Tıpkı ayın hilalden dolunaya, sonra tekrar hilale dönüşmesi gibi antik Mısırlılar da Lunula'nın hayatımızdaki doğal döngüleri, doğumdan yaşama, ölümden yeniden doğuşa temsil ettiğine inanırlardı. Benzer şekilde geleneksel Çin tıbbında da Lunula önemli bir şekilde kabul görür ve genellikle bireyin sağlığının bir göstergesi olarak değerlendirilir. Onların inancına göre başparmakta belirgin olan bir lunula, bireyin güçlü enerjiye ve canlılığa sahip olduğunun bir işaretidir. Öte yandan, birinin lunulası yoksa ya da çok belirsizse, bu genellikle bireyin yaşamsal enerjisinde veya çisinde bir eksiklik olduğuna işaret eder. Çin tıbbındaki bu inanç, lunulanın fiziksel durumunun kişinin fiziksel, duygusal ve ruhsal sağlığının doğrudan bir yansıması olduğuna dair yaygın bir düşüncenin temelini oluşturur. Hint Ayurvedası da lunulayı önemli ölçüde kabul eder ve sıklıkla bunu kişinin içsel dengesi ve iyi oluşunun bir göstergesi olarak görür. İnançlarına göre sağlıklı bir lunula, kişinin dengeli bir doşaya veya iyi oluş haline ve genel olarak uyumlu bir ruh haline sahip olduğunu yansıtır. Hint Ayurvedası da lunulayı bireyin ruhsal sağlığıyla derin bir bağlantı içinde görür. Genellikle bedende prana ya da ruhsal enerjinin serbestçe aktığını gösterdiğine inanılır. Tabii bu sadece belirli kültürlerin ve manevi geleneklerin inançlarını kapsar. Gerçek soru şu: bu lunula sembolünün ardında gizlenen ruhsal anlam tam olarak nedir?
Haydi keşfedelim. Lunula'nın ruhsal anlamları genellikle çeşitlidir. Fakat hepsinin ardında benzer bir tema yatar. Bu sembol, kişinin içsel dengesi, yenilenmesi ve içsel farkındalık hissini temsil eder. Bunların hepsi de ruhsal yolculuğumuzun önemli bir parçasıdır. Bu lunula sembolün ardında gizlenen anlam nedir? Lunula'nın ruhsal anlamlarını biraz daha inceleyelim. Bunlar çeşitlilik gösterir. Fakat çoğu benzer bir tema etrafında birleşir: bireyin içsel dengesi, yenilenme ve iç farkındalık hissi. Tüm bunlar ruhsal yolculuğumuzun vazgeçilmez parçalarıdır. Lunula işaretinin ardındaki en önemli ruhsal sırların başında, dengede ve uyum içinde olmayı simgelemesi gelir. Tıpkı ayın kendi ritimleri ve döngüleriyle gelgitleri etkilemesi gibi, parmağımızdaki lunula da iç dünyamızı etkiler ve ruhumuzun derinliklerine uyum getirir. Lunula, içimizde ve evrende çevremizde var olan doğal dengeyi ve uyumu hatırlatır. Başparmağınızdaki lunulayı gördükçe, bu sizi içsel bir yolculuğa ve öz farkındalığa yönlendirebilir. Lunulayı görmek, hayatınızın ne kadar dengeli olduğunu düşünmeye teşvik eder ve tüm günlük aktivitelerinizde ve ilişkilerinizde uyum bulmanızı ister. Doğru şekilde kullanılırsa, bu hayatınızın tüm yönlerini dönüştürme potansiyeline sahiptir ve tüm varlığınıza bir uyum hissi getirebilir. Lorina Burr'un sözleriyle başparmak tırnağında lunula'nın belirginleşmesi, artan bir farkındalık ve evrenle bağlantı anlamına gelen ruhsal bir uyanışın işareti olabilir. Gerçekten de ruhsal alanda başparmağımızdaki lunula işareti genellikle ruhsal uyanış ve aydınlanmayla ilişkilendirilir. Bu işaretin varlığı, daha büyük bir ruhsal farkındalığa ve anlayışa girdiğimizi gösterebilir. Başparmak tırnağınızdaki lunula ile bağlantı kurdukça, bu sizi derin bir ruhsal uyanış yolculuğuna çıkarır ve daha yüksek benliğinizde ve evrenin ilahi enerjileriyle daha derin bir bağ kurmanıza yardımcı olur. Bu, ruhsal yolculuğunuzda başlıca bir rehberlik kaynağı haline gelir. Ruhsal alanda, başparmak tırnağınızda belirgin bir lunula olması, aynı zamanda fiziksel, duygusal ve ruhsal iyilik halinizi de kapsayan, iyi bir sağlık ve canlılık halinde olduğunuzun derin bir işareti olabilir. Başparmağınızda belirgin bir ay hilali işareti olduğunda, bu durum içinizde güçlü bir yaşam enerjisi aktığını, yalnızca fiziksel bedenin ötesinde daha derin bir denge halinde olduğunuzu gösterir. Bu lunula ayrıca ruhsal özünüzle ve gerçek ilahi benliğinizle derin ve karmaşık bir bağlantınız olduğunu da gösterebilir. Bu derin bağlantı hayatınızın gerçek amacına uyumlu olduğunuz anlamına gelir. Başparmaktaki lunula işaretiyle ilgili bir diğer önemli spiritüel anlam ise onun çoğu zaman koruyucu bir sembol olmasıdır. Shaktige'nin sözleriyle, başparmağınızdaki lunulayı görmek, olumsuz enerjileri uzaklaştırdığına ve hayatınıza denge ile huzur getirdiğine inanılan koruyucu bir sembol olarak görülür. Gerçekten de çoğu zaman bu lunulanın çevrenizdeki olumsuz enerjilere ve etkilere karşı sizi ve ruhunuzu koruyucu bir kalkan olarak görev yaptığına inanılır. Lunulanın koruyucu özelliklerini anladığınızda, onu başparmağınızda görmek, hayatınıza bir huzur ve güvenlik duygusu getirebilir. Bu da manevi yolculuğunuzda ve karşılaşabileceğiniz zorluklarla özgüven, netlik ve emniyetle ilerlemenize yardımcı olur. Ancak Lunula'nın gerçek gücü sadece temsil ettiğinden ibaret değildir. Aslında başparmağınızdaki Lunula hayatınıza huzur ve güvenlik duygusu getirerek ruhsal yolculuğunuzda ve tüm zorluklarda kendinizi güvende, net ve kendinden emin hissetmenizi sağlar. Ama Lunula'nın gerçek gücü sadece temsil ettikleriyle sınırlı değildir. Aslında bu işaretin tırnağınızda taşıdığı potansiyelin tamamını kullanabilmek için onu fark etmeniz ve onunla bağlantı kurmanız gereklidir. Şimdi Lunula ile nasıl bağlantı kurabileceğimize ve onu hayatımızda kişisel gelişim ve ruhsal dönüşüm kaynağı olarak nasıl kullanabileceğimize bakalım. Başparmağınızdaki Lunula ile bağlantı kurma ve onun ardında gizli ruhsal içgörüleri ve sırları açığa çıkarma yolculuğunuzda ilk ve en önemli adımlardan biri her gün bilinçli bir şekilde ona bakmaktır. Bunu yapmak için her gün sadece başparmağınızdaki lunulayı dikkatlice gözlemlemek adına birkaç dakikanızı ayırabilirsiniz. Bu sabah ilk iş, gece yatmadan önce ya da zaman bulduğunuz herhangi bir anda olabilir. Bu anda lunulanızın görünüşüne bakıp onun size şimdiki ruh haliniz hakkında ne anlatmak istediğini anlamaya çalışmanız faydalı olur. Bu farkındalık egzersizini günlük olarak uygularsanız bedeninizle ve ruhsal sağlığınızla uyum içinde kalabilir ve bu da sizi manevi yolculuğunuzda önemli bir şekilde yönlendirir. Lunulanızla bağlantı kurmanın bir diğer derin yolu ise meditasyon ve görselleştirmedir. Lunulayı denge, uyum ve yenilenme sembolü olarak düşünerek üzerinde meditasyon yapabilirsiniz. Meditasyon sırasında Lunula'nın hilal şeklini bir ışık ve pozitif enerji kaynağı olarak hayal etmek faydalı olur. Onun tüm varlığında ve ruhunun en derinliklerine kadar huzur ve uyum yaydığını hayal et. Meditasyonun bu görselleştirmeyle birleşen pratiği, Lunula'nın spiritüel özüne güçlü bir şekilde bağlanmana yardımcı olabilir ve böylece zihnine, bedenine ve ruhuna bir huzur ve sükunet hissi getirebilir. Benzer şekilde günlük tutmak ve kendi üzerine düşünmek de Lunulan'la bağ kurmanda oldukça faydalı olabilir. Bu, Lunulan ve görünümüyle ilgili gözlemlerini veya düşüncelerini kaydettiğin bir günlük tutmayı içerir. Görünümünde herhangi bir değişiklik var mı?
Son zamanlarda daha belirgin ya da daha az belirgin olduğunu fark ettin mi? Gördüğün değişiklikleri not al ve bu değişikliklerin şu anki fiziksel, zihinsel ve spiritüel durumunla nasıl ilişkilendirilebileceği üzerine düşünmeye çalış. Bu değişiklikleri yazıp üzerine düşündükçe, sağlığın ve spiritüelliğin arasındaki karmaşık bağlantıyı anlamana yardımcı olacak değerli, gizli içgörüler ortaya çıkarırsın. Ayrıca Lunulan'la derinlemesine bağ kurmanı sağlayan bir diğer etkili uygulama da olumlu onaylamalardır. Onaylamaları, Lunula'nın enerji ve gücünden yararlanmak ve niyetlerini hedeflerinle hizalamak için kullanabilirsin. Sana hitap eden herhangi bir onaylamayı kullanabilirsin. Örneğin, dengede ve uyum içindeyim ya da kendimi güvende hissediyorum. Bu onaylamalardan tam anlamıyla yararlanmak için gün içinde kendine bu ifadeleri birkaç kez tekrar etmek için zaman ayır. İster yüksek sesle söyleyerek, bu olumlamaları aktif olarak tekrar ettiğinizde, hayatınızı Lunulanızın enerjisiyle uyumlu hale getirmenize ve onun temsil ettiği pek çok hayati ruhsal niteliği gerçekleştirmenize yardımcı olur. Ve kesinlikle en son ama en az değil, Lunula ile derin bir bağlantı kurmak ve onun tüm potansiyelinden yararlanmak için değişime açık olmanız ve Lunula'nın bizi çıkardığı kendini keşfetme yolculuğunu kucaklamanız çok önemlidir. Ruhsal gelişim süreci, birçok iniş çıkışın olduğu sürekli bir süreçtir. Bu iniş çıkışlar genellikle kafa karıştırıcı olabilir. Ancak aslında büyümenin ve yenilenmenin derin evrelerini işaret eder ve kişisel ve ruhsal açıdan derin bir gelişime yol açar. Değişim korkutucu olabilir fakat onu kucaklamamız ve ona açık alıcı kalmamız gereklidir. Çünkü bu değişikliklerde Lunula bize ruhsal yolculuğumuzda amaca, farkındalığa ve bilinçli ilerlemeye dair içgörüler sunar. Değişime açık olmak, Lunula'ya güvenmek ve onu bir rehber olarak benimsemek anlamına gelir. Bu, ruhsal yolculuğumuzun önemli bir parçasıdır. Çünkü Lunula bizi derin bir ruhsal farkındalığa ve dolu, huzurlu bir yaşama götürme potansiyeline sahiptir. Lunula'nın ruhsal önemi yalnızca eski ruhsal geleneklerle ve kültürlerle sınırlı değildir. Aslında modern ve çağdaş spiritüellikte bile Lunula, büyüme, uyanış ve aydınlanma ile dolu ruhsal yolculuğumuzda hala büyük önem taşıyan derin bir işaret olarak kabul edilir. Başparmak tırnağındaki bu yarım ay şeklindeki iz, fiziksel ve spiritüel alemler arasında derin bir köprü olarak yaygın şekilde kabul edilir ve bireyin içsel benliğiyle ruhsal yolculuğu hakkında önemli içgörüler sunar. Bu derin anlamı nedeniyle Lunula, farklı spiritüel etkinliklerde hala güçlü bir işaret olarak kabul edilmektedir. Örneğin, Lunula enerji şifasında önemli bir rol oynar. Reiki gibi enerji şifası uygulayıcıları genellikle başparmak tırnağındaki lunulaya enerjinin aktığı ana nokta olarak odaklanır. Uygulayıcılar bu noktayı ana odak olarak kullanır ve lunula'nın etrafındaki enerjiyi dengeleyip arındırarak şifa verdikleri kişinin bedeninde yaşam enerjisinin akışını artıracaklarına ve geliştireceklerine inanırlar. Bu şekilde lunula, bireylere iç enerji dengelerini koruma yolculuğunda ve genel sağlıkları ile iyi oluşlarının tüm yönlerini desteklemede rehberlik eder.
Lunula aynı zamanda içgüdüsel rehberler ve spiritüel danışmanlar tarafından kehanet ve spiritüel içgörüler için önemli bir araç olarak da kullanılır. Bu danışmanlar, Lunula'nın mevcut görünümünü değerlendirir ve bunu bireyin o anki spiritüel durumu olarak yorumlarlar. Bu gözlemler ve ardındaki içgörüler temelinde bireye rehberlik sunarlar. Lunula'ya dayalı bu rehberlik, bireylerin ruhsal gelişim ve uyanış yolculuğunda onlara yardımcı olur. Benzer şekilde Lunula'nın gücünden faydalanmak adına spiritüel sanat eserlerinde ve takılarda da popüler bir sembol olarak kullanılır. Lunula'nın hilal şeklindeki formu, manevi enerjisini ve sembolizmini taşıdığına inanılan sanat ve takı parçalarının yaratılmasında kullanılır. Bu parçalar, denge, koruma ve ruhsal gelişimin bir hatırlatıcısı olarak işlev görür. Bu tür parçaları çevremizde bulundurarak Lunula'dan faydalanabilir ve bizi ruhsal uyanışımızın ve gelişimimizin yolunda yönlendirmesine olanak sağlayabiliriz. Sonuç olarak başparmağınızdaki yarım ay simgesi, yani lunula, yalnızca fiziksel bir özellikten ibaret değildir. Aslında bu simge, içimizdeki uyum ve dengeyi, sağlığı ve canlılığı ya da ruhsal uyanışı yansıtan derin manevi anlamlar taşıyan güçlü bir semboldür. Çoğu zaman lunula koruma ya da rehberlik simgesi olarak da görülür. Bu küçük ama önemli işarete dikkat etmek ve onunla bağlantı kurmak, ruhsal ve fiziksel iyiliğimiz hakkında değerli içgörüler kazanmamıza yardımcı olabilir. Lunula ile derin bir bağ kurmak için bilinçli gözlem, görselleştirmeli meditasyon, günlük tutma, olumlu onaylamalar ve en önemlisi değişime açık ve alıcı olmak gibi uygulamalardan yararlanabiliriz. Baş parmağınızdaki bu yarım ay işareti sadece antik kültürlerde değil, aynı zamanda modern spiritüel uygulamalarda da önemli bir rol oynamaktadır. Enerji şifası uygulayıcıları ve spiritüel danışmanlar tarafından bireylerin spiritüel yolculuklarında ve kişisel gelişimlerinde yardımcı olmak için kullanılmaktadır. Lunula yalnızca fiziksel bir iz gibi görünebilir. Ancak aslında bize spiritüel yolculuğumuzu geliştirmek ve hayatın birçok gizemini kucaklamak için benzersiz ve güçlü bir yol sunar. Vücudunuz sadece fiziksel bir kap değildir. Ona kulak verir ve rehberliğini kabul ederseniz, sizi spiritüel yolculuğunuzda derinden yönlendirme potansiyeline sahiptir. O yüzden bu videoyu fiziksel bedeninizle ve lunulanızla bağlantı kurmanız için bir işaret olarak görün ve spiritüel büyüme ve aydınlanma yolculuğunuzda bunun size rehberlik etmesine izin verin. Umarız bu video size yardımcı olmuştur. Lütfen aşağı yorumlar kısmına geri bildiriminizi veya düşüncelerinizi bırakmayı unutmayın. Sorumu yanıtlayın ve cevabınızın tamamlandığını belirtmek için her zaman.